Evet hanımlar beyler, K E O P S T V ekranlarına hoş geldiniz. Sizlerle beraber DAYS Gone'a kaldığımız yerden on sekizinci bölüme devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde doktor için e, malzeme toplamıştık. Bakalım daha neler olacak. Devam edelim. Ee, şimdi nereye gidelim abi? altı yüz metre diyor ya. Benim motorum nerede? Motor, oo, motordan duman çıkıyor yine. Ben bir gideyim de mekaniğe şunu tamir ettireyim ya.
The hell do you want?
You're here to trade, right?
Bana bir yakıt ver abi.
Go through a lot of this shit, yeah?
Bir de motorumu tamir et.
Don't beat her up too bad.
Eyvallah. Bir şey var mı açılan? Yok. Hepsi aynı. Standart.
Sure, all right. Yeah, yeah.
I work at the Humane Society.
Allah nereye vurdum ya? Abi şu toplayalım. Ok, ok için malzeme, ağaç önemli benim için. Ok basalım. Tamam.
Yeah, always.
Tamam, her şeyimiz şu an mükemmel. Motorum nerede? Atladı iki motora. Oyunu sevleyelim, devam edelim. Bu arada bende hiç hurda kalmamış ya. Tüh. Bağırma. Ne bağırıyorsun kız? Burada sürü yuva varmış bak burada. Sürü ma mağarası varmış. Ne yapıyoruz burada? Dur motora gidelim abi çok. Hemen indim ben. Acayip aceleciyim ben ya. Heh. Bu arada kahvemden bir yudum alayım.
All right, I'm here.
Jesus, don't...
O'BRAIN ne yapıyorsun?
Don't sneak up on me like that.
Did you find anything out about Sarah, about that morons throwing their chopper?
Bu şekilde bana yaklaşma diyor O'BRAIN. Sarayla ilgili bir şey buldum mu falan dedi. Bulamamış.
Nothing.
Hey, hey, wait, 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 wait.
Hayır diyor.
It's gonna take some time, okay?
Biraz zaman alabilir falan dedi.
If I go back at H Q finds out, those guys with the guns over there, they'll
Biz biraz kızdık.
You're all on the same team, O'Brien.
follow orders without question. Look, just...
Onlar emirleri takip ediyor falan dedi.
Look, I don't have time to explain it right now, but why I need your help.
Açıklamak için zamanım yok ama
My help.
yardımına ihtiyacım var dedi O'BRAIN.
Just take it. It's, it's a wavelength recorder and some G P S trackers.
O'BRAIN bize yardım istiyor.
I just need you to... We're out of time. Look, I... Shit, I don't even know your name.
Deacon, Deacon Saint John.
Well, look, Deacon Saint John, if you want to risk my neck helping me find whatever her name, uh, Sarah, then yeah, I'm gonna need you to do something for me.
Adını bile bilmiyorum dedi. O da adını söyledi. Eğer sarayı bulmamı istiyorsan bana benim için bir şeyler yapmalısın falan dedi.
Keep the radio close. I'll contact you in a couple of minutes.
Birkaç dakika sonra seninle kontak kuracağım dedi. Bana bir malzeme verdi. Bu ne ki?
You don't even know my name?
Ne yapacağız ki?
Oh, you're gonna know it before we're done, O'BRAIN. And keep the radio close. It's been right here the whole time, you son of a bitch.
Şimdi ne yapıyoruz?
Jesus Christ, how long do I have to wait now?
Yani bir şeyimiz yok bizim. Allah Allah. Bekle diyor. Ha doğru demiş. Bekle demişti ya. Evet buradayım.
Yeah, I'm here. Now, what's this all about? What do you want?
Ne istiyorsun söyle.
What do you want?
Sana koordinat yolladı falan dedi.
Why?
Hmm. Sadece beni dinle, tamam mı?
Then why don't you ask them?
Nero bir şeyler karıştırıyor diyor. Ben, ben bunu öğrenmek istiyorum falan diyor. Niye kendine sormuyorsun diyor. Soramam diyor.
So the world ends and you assholes carry on like nothing's changed. Where?
Hadi yolla bana koordinatları.
All right, I will see what I can do.
Ben de bu arada şarjörleri doldurayım abi. Ha ben de molotof kokteylin bir tane eksik, hemen yapalım da. Yani malzeme bulursak.
Yeah, yeah, I got it, but you better have something for me, O'BRAIN.
Sen de benim için bir şey yapacaksın dedi DEECAN. Gidiyoruz. Tamam gidelim. Of, on numara kayıyor motor ya. Çok keyifli.
O'BRAIN, yeah, I'm here. What do you, uh...
Have to follow it.
Ha, birini takip etmen lazım falan diyor.
Follow it? Why?
Go! Don't lose it!
Tamam tamam buluyorum.
Jesus, okay, all right.
Ka- kaybetme dedi.
What's going on, O'Brien? Why am I out here in the shit chasing choppers down for you?
Vay anasını. Nerede motor şey helikopter?
Their destination's classified. I'm locked out of their files.
Lan çarpacağım ağaç, ağaçlara.
So I can't give you the coordinates to their L Z. You have to follow them in.
Jesus, don't you guys have uh, spy satellites? Shit like that?
Tamam tamam değil O'Brien, merak etme.
Then not that I have access to, no. I told you.
Helikopteri kaybetmeyeceğim.
Locked out. Yeah, I heard you.
Don't lose them.
Çok daha yaklaşmayalım şimdi bizi görmesinler.
Come on now, can't let him get too far ahead. Slowing down.
Biraz yavaş gidelim.
O'Brien, they're landing.
Good. I have their coordinates now via your radio. You better go in on foot.
On foot!
Remember, you can't let them see you.
Unutma dedi, onlara kendini gösterme dedi. Yakalanma sakın dedi. O'Brien. Artık O'Brien bizi kendi işlerine hep kullanacak herhalde böyle ha.
O'Brien, here, we go
Each of these research units have a science guy, like me, guarded by a bunch of goons. I need you to get close to the researcher.
Askerin birini bulduk.
The wavelength recorder is set to the channel they use to record data. You record everything they're doing.
Okay, so you want me to sneak into an L Z filled with heavily armed Kevlar-wearing soldiers who shoot on sight so that you can spy on some asshole with a pocket protector?
Bunlar kaç kişi ya? Eyvah eyvah. Ha, helikoptere G P S yerleştireceğiz abi.
Pocket protector?
Demin o O'Brien'in verdiği şey G P S cihazıydı büyük ihtimal.
I'm a fucking P H D, asshole.
Yeah, which stands for piled high and deep.
Hmm.
Do you still have the tracking devices I gave you?
Well, I was gonna sell them, but most of us don't have access to shit like, you know, satellites.
Takip cihazı yerleştireceğiz helikoptere.
Place one of them on their helo. Almost all these violations, including stuff that weren't on the books.
Allah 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 geliyor bu.
I want to find out where they're going next.
O'Brien.
You don't need to ask. I'm already looking for what records we have about where evacuees were taken.
Tamam tamam hadi artık sesini kes O'Brien ya.
O'Brien out.
Nerede benim taşım abi? Şu askeri biraz uzağa yollayalım abi.
It's just gotta be, guys. What the hell are you guys doing?
Sonra biraz daha uzağa atalım şunu.
Yeah.
Bak daha ileri git. Daha ileri git. Git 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 git. Allah bu asker geri geliyor. Ben yokum, ben yokum. Arkaya git, arkaya git. Ben yokum lan burada.
Okay, okay.
Of ya.
I'm leaving.
Birden geri dönmüş asker. Beceremedik.
Başaramadık abi. Neyi başarama? Ona bir de hepsini tekrar marklamamız lazım. İşaretle. Şu askerini işaretleyemedim ben. Bak görünüyor kafası. İşaretle artık bunu.
Wonder how long this'll take.
Shouldn't be too long. Doc knows what's up.
Helikopterlerde bak. Aa, benim en baştan beri şu otun içine girmem lazımmış herhalde. Hata bizde. Yanlış yerden gelmişiz. Şu yoldan gelmem gerekiyormuş. Şu güzergahtan.
How are you feeling?
Şurada da bir kişi var. Tamam.
How much longer do you think we got?
Göremiyorum.
No idea. We're done when Doc says we're done.
G P S'i koydum olarak sayıyor bak oyun şu an. Oyun, boyun bazen saçmalıyor ya. Hmm, o zaman şöyle devam edelim. Sen biraz uzağa git.
Yeah, yeah. Let me guess. You'd rather be with the Belknap case than meeting.
Asker ha. Sen beni görme, tamam mı? Heh.
Yeah.
Bak bakalım çatıda ne var.
I heard something.
Heh.
Jesus, this is taking forever.
Field note two zero seven. Checking the traps in Site fourteen Alpha.
Uh,
Confirmed a large male Confirmed I saw something.
Nerede yakalayacak şimdi beni?
Subject has expected lack of skin pigmentation and reddish eyes.
Yokum ben. Asker ha, yokum ben. Gözünü seveyim. Git git.
Muscle mass appears to be three percent greater than normal infected subjects.
Git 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 git. Şeyi de okuyamıyorum ya. Alt yazı da okuyamıyorum.
What was it you called them? Huh? Leechers. Well, this is only the third subject we've been able to study.
Bu zombiler zamanla <coughs> evrim geçiriyor galiba.
Make them extremely dangerous to approach.
Hepsine farklı farklı isimler takıyorlar.
We've noted in other field reports that over a thousand have been spotted in this area.
Takmışlar.
Whatever is causing the mutation, it's spreading rapidly.
Mutasyona uğruyor zombiler. E, mutasyonun verdiği sebep olduğu bazı şeyler oluyor. Değişiklikler oluyor zombiler üzerinde.
Come on out, make this easy on both of us.
The hell, O'Brien.
What you're told.
I'll tell you what's wrong. Your boys were carving out the guts of a freak while I was still alive.
Ya arkadaş arka dönsene asker.
They're not my boys. And what do you care? Aren't you a... What do you guys like to call yourselves? Drifters? Don't you kill the infected for money or whatever shit you barter?
Ne oluyor ya bunu? Niye heyecanlandı? Bana mı geliyor?
I kill freaks, but I don't carve them open while they're still alive.
Yokum ben.
Okay, okay.
You must leave the area immediately, or we will open fire!
Ayda ya. Niye beceremedim ben bunu? Vallahi şimdi tokata vuracağım sana asker ha. Öldüremiyoruz adamları. Bak büyük ihtimal bu görevi bitirmiş sayacağım bak. Evet, motoruna geri dön diyor. <laughs> Hayret.
Seems like a lot of freaks around the grotto.
Yeah, I don't think I've ever seen
Ya bu adama tabii ben taş attım, hiç adam taşı oran olmadı ya. Yürü bakayım ileri doğru.
I'll tell you what's wrong. Your boys were carving out the guts of a
How the hell do I
Benim motorum nerede ya?
freak while I was still alive.
bug out when the doc's
They're not my boys.
Care, aren't you a... What do you guys like to call yourselves?
Abi güneş ışığı çok güzel süzülüyor bak ağaçlar arasından.
Don't you kill the infected for money or whatever shit you
Güzel yapmışlar oyunu. Çizimi falan.
Yeah, I kill freaks, but I don't carve them open while they're still alive and listen to them scream.
Did you get my data?
Yeah, I got your data.
Aldım mı bilgilerimi diyor. Aldım. Aldım O'Brien. Merak etme.
I'll be in touch. O'Brien out.
Brian? O'Brien!
O'Brien sürekli gidiyorsun böyle birdenbire ya. Bak.
God damn it, he did it again.
Niye yaptın aynısını?
O'Brien, talk to me.
O'Brien bak beni kızdırıyorsun ha. Şşş. Adam ol, benim canımı sıkma.
Touch, O'Brien.
Tamam, O'Brien'e yardım ettik.
Oh, Marauder camp. These are the assholes who've been ambushing the roads around here.
Searching for Lisa diyor. Al. Arkadaşlar şu an O'Brien'e yardım ettik büyük ihtimal. Ee, helikoptere takip cihazı koyduk. Ve bazı bilgileri indirdik.
This is Radio Free The truth can set you free.
Ona yolladık. Ee, bir, bir saniye Copeland, seninle uğraşamam şimdi.
No, I don't think so, Cope. Not today.
Şu an e, Lisa'ya Lisa'ya bakmaya diyoruz. Lisa kayboldu ya. Motor gitmiyor sanki ya.
Okay, this has gotta be it. Lisa, I'm coming for you.
E, burada şeyler var galiba. Aa, tek karşıda.
She's gotta be out here somewhere.
Buralarda bir yerlerde olması lazım diyor Lisa diyor. Ben önce şu gelmişken yuvaları da yok edeyim bari. Ya nasıl vuramadım? Bağırma. Bağırma. Ulan bağırma. Kız Kız bir sakin ol. O kadar heyecanlanmanın anlamı yok ya.
Oh, I smell a nest. Come on, where the hell are you?
Evet, ben de kokusunu aldım. Çok pis kokuyor. Koş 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 koş. Saklan. Nasıl atlıyorlar bak. Arkamda falan da mı var benim zombi? Yokmuş. Yok, var arkamda ya. Sesi geliyor. Vay anasını. Bunlar kalabalıkmış ya. Oo, kaç tane çıktı burada zombi? Sürü gibi resmen. Yok, yan yan gidiyor. Yengeç gibi bak. <laughs> Dur şimdi ben burada şunu arkadan ben öldürebilir miyim abi?
Orada yanında bir tane daha var ama. Ah iyi. Kal görmedi. Geldim.
Another bug.
Geldim deli olan geldim. Bakma sakın arkana. Birisi beni gördü galiba. Arkamdan geliyor. Hoppa. Tosun yavaş. Yavaş, bende hiç bu arada şey hurda yok ya. Lisa neredesin Lisa? Beni bıktırdın Lisa. Bir de seninle uğraşıyorum ya. Sanki hiç derdim yokmuş gibi. Hoppa. Ya nasıl vuramadım? Hoppa. Nereden geliyor bu ya? Kendini manyak ettin be. Kendini manyak ettin be. Bir dur be.
Ah, God damn it, you gotta be around here somewhere.
Heh. Tamam. Hemen abi ok basalım. Ok da basamıyoruz ya. Ya her şeyim eksik benim bu. Niye böyle oldum ben? Ne eksik bende? Hurda. Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Şu polis arabasından hurda alabiliriz herhalde. Şuraya bir açalım abi. İnşallah hurda verirsin. Harikasın.
I need scrap.
Dur aman dur. DEECAN ne yapıyorsun? Hızını alamadın. Yine hurda ver abi bana. Tamam. altı tane hurda olması lazım. Bu da üç tane vermesi lazım. Ha bu beş verdi. İyi. Diğer üç. Kocaman cip üç verdi. Bu beş verdi bak. Hemen abi ben okumu basayım. Ok önemli buralarda. Ha, başka motorumun yanına gideyim. Bir motor alayım yanıma ben ya. Hem oyunu seveyim. Atla motora. Yaz bu müzik iyi bir müzik değil ha. Bu genelde şu çalan e, gerilim müziği şeyde çalıyor. Sürü varsa çalıyor ama hayırlısı. Koşma. Koşma Tosun koşma.
Okay, here we go.
Şuraya bakacağız galiba. Burada bir yerde gene şey var abi. Ee, sür, sürü diyeyim, yuva var. Yuvayı da yok etmemiz lazım bayılmışken. Şurada mı yuva? Evet burada galiba.
Gotta be close to a nest. Whew, I can smell it.
Boku püsürü baksana etrafını sarmış evin.
Sen nasıl şeysin sen? İçinden geçti ok. Abi burası sıkıntı oldu, yürü. Bağırma. Lan bağırma. Hay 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 yaptı o bana. Hoşçakalın. Bırak lan peşimi. Ya bunlar iki taneymiş ya. Bu biraz ya ok, ok içinden geçiyor sanki. Niye böyle oluyor ya? Allah Allah. Niye öyle oluyor? Sanki ok vurmuyor, içinden geçiyor gibi. Şuna bakalım. Benim aramam gereken yer şurası da galiba. Ben şurada bir gelmişken yuva varsa yuvayı yakayım diyorum ya. Nerede bu, gözükmüyor ki yuva nerede? Allah dur kız. Görmedin değil mi? Görme bak beni, be, bak beni, beni görme. Kız beni görme. Hemen şurada bak gözüküyor ucu. Orada bir şeyler yiyor galiba.
Headshot.
Nice headshot aynen. Abi ben her zaman vururum.
Let's go.
Ne oldu? Ey sen nasıl gördün beni? Bağırma ya, diğerlerini toplayacaksınız başıma ya. Allah! Dua edeceğimi kullanamıyorum çünkü kırılacak. Hemen tamir edeyim abi. Hemen çıkar şu molotofu, yoksa bunlar daha gelecek abi buradan, belli oldu. At bunu buraya. Hemen buradan topuk. Ne abi bunlar hepten manyak oldu ya. Bak. Abi çok mu kalabalık geliyor bana böyle geliyor. Sen beni nasıl gördün ya? Sen beni nasıl gördün acaba? Sende nasıl bir göz var ya? Kız. Kız bir dur kız. Bağırma bak. Sakın bağırma. Bağırırsan sıkıntı büyük bizim için. Şurada şey var. Si. Of. Ben bugün niye oku kullanamıyorum ya? Bu neymiş ya? Viski menüsü mü? Ben ne yapacağım viski menüsünü ya?
Ölmedi Meret. Kap kapıyı da açıyor lan bunlar. Höst. Hiç uğraşmasan. Ben bir bandaj basayım kendime ya. Sıkıntı büyük abi ben. Ne yapacağım burada? Ah Lisa, ah Lisa. Bir de seninle uğraşıyorum.
Okay.
Sanki hiç derdim yokmuş gibi ya. Search Rus Camp. Burası değil mi şu Rus Camp? Allah Allah. Neye bakacağız ya buranın anlamadım. Önce şeye mi bakmam lazım şu dışarıya? Dur bakalım şu maviye gidelim. Ha. Burada bir şeyle birilerini yemişler abi burada.
Tracks. Female-sized boots. Lisa's? That could be hers. Tracks lead down this road.
Buraya mı gitmiş bu?
Lisa, God damn it, where are you at? Yo, you gotta be here somewhere.
Şunu bir aç merak ettim ya. İçeride malzeme vardır inşallah.
That did it.
Kamp alayım şey kapan alayım mı ya? Tamam bunu nereye koyabiliriz?
Never know what hit.
Koy buraya gitsin ya.
How the hell am I gonna get in?
Kesin bunu ittiririz abi. Bu da şimdi gider bir yere çarpar, gürültü yapar.
Through here, yeah, this'll do it.
Ay iyi hadi öyle olmadı Allah'tan.
Inside here.
Oo burası güzel malzeme yapmış. Dur sen şimdi. Topla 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 topla. Molotov kokteyl malzemeleri bunlar. Önemli. Molotov kokteyli demek yuva yakmak demek.
Got it.
Yalnız kapıyı açık bırakmasın neydi DEECAN ya.
Not so hard.
Aynen, çok zor değil ya.
Okay, so the tracks go this way.
Şaka mısın sen? Aynı şeyi tekrar mı yapacağım? Hay Allah ya.
Yeah, this way. She's gotta be this way.
Ha, bak buradan buraya geçiş varmış. Hurdamızı da aldık abi yerden, iyi oldu. O ne lan? Şunu vallahi insan sandım ha. Şu ayıcı.
Is this uh, Lisa's handwriting? I want to forget.
Ha. E, Elias'ta birisi yazmış, unutmak istiyorum falan yazmış.
That sounds like something she would write.
Hmm. Ah, bir de birileri geldi, hayırlı olsun. Motor sesi geliyor baksana. Vay anasını. Şunları ben patlatayım mı ya? Canım çekti şöyle bir.
It's not right here.
Güm. Harikasın. Havaya güzel uçtun.
Got him! They got him!
Ya wow, ne bağırıyorsun lan? Bana gelme zombi, tamam mı? Bak onlara git. Bak sana orada dışarıda taze et var, onları al. Heh. Harikasın. Böyle devam et. Bizim motor nerede kaldı? O da burada. Allah Allah Allah. Bu ne duruyor böyle kazık gibi ya? Ama orada adam var, ta oradan bana geliyor ya. Ya sen benim etim çok mu daha, daha mı lezzetli benim adam? Niye bana geliyor direkt? Gürültü yapma ulan. Allah seni, korktum lan. Ulan beni delirtmeyin ulan. Hayır. İkiniz de birden vurun aynı anda bak. Benim canımı sıkma. Allah Allah.
I'll just take these. Yeah.
Ee, iyi. Hurda verdi bu adam. Bizim motoru da adamlar yerden yere vurmuş ya.
Hanımlar beyler, burası on sekizinci bölüm sonu olsun. Lütfen beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.